All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber erkek avlayacağız. Doğru duydunuz, erkek avlayacağız. Şimdi bir siteye girdim, internetten araştırdım, bayağı bir, bayağı bir araştırdım. Güzel bir virüs. O bir tane daha mesaj geldi bak. Erkekler bize mesaj atıp atıp duruyor. Şimdi girelim şu mesajı da. Bundan başlayalım. En azgınını bulmaya çalışacağız. <laughs> Bırak bunu. Neyse, merhaba, sıkılmış gördüm seni. Ben de seni. Ben de seni. Tanışalım. Tanışalım. Sıkıntımı gider. Bak şimdi birini çağıracağım bir yere. <laughs> Gitsin oraya. Beyaz tenli misin? Evet. Evet. Sen. Evet. Neden? Neden? Evet evet, neden? Şimdi bunu da geçelim. Göz kırpmış. Burada kardeşim vardı, cevap verelim mi bak. Selam, konuşmak ister misin? Yalnızlıkta güzel bir sohbette ne dersin? Böyle şimdi bunu da şey o sana başlı. Ya bir git kardeşim ya. Şimdi o sana bağlı. Burada olmasa da başka bir yerde olabilir. Olabilir. O sana bağlı, burada olmasa da başka bir yerde olabilir. Güzel. Şimdi konuştuklarım çok mu yoksa buğday? Ne diyorsun oğlum sen? Yani. Yok böyle olmaz, bir dakika. Çok mu yoksa buğday mı? Çok da değil, buğday da değil. Buğday da değil. Şimdi bunlardan birisini İstanbul'un neresine götürelim şimdi? Bir dakika bakalım. Harita. Haritalar. Şimdi haritalardan bakalım İstanbul neresi? Şimdi Monster Suyu, Anadolu Mimarlık Harita İnşaatlar, Eminönü, Laleli Cami. Aynen, Eminönü Laleli Camii'ye mi götürsek? Nereye getirsek ki biz? Üsküdar. Maçka Parkı. Bir dakika, bir dakika. Maçka Parkı'na getirsek var ya, çok efsane olur. Burası neresi geliyor? Taksim Meydanı. Aa, Taksim Meydanı'na getirelim insanlardır. Nerede yaşıyorsun? İstanbul. İstanbul. Yapıştır. İstersen buluşalım. Buluşalım. Ama ilk de böyle bir şey yazarsan adam ayıkır. Sen bir dakika. Nerede istersin? Taksim. <laughs> Taksim Meydanın yanında da bak.
Tekel gibi bir yer var. İstersen orada buluşalım. Ses sakalmayın diye de arkaya müzik de ekledim. Böyle sade sade çok kötü oluyor ya. İstersen orada buluşalım. Şimdi bakalım boy. Oha amına koyayım. Evet, sandalye kırdık lan. Aslen nerelisin? Çok iyi. Ne iş yapıyor? Neden? Neden memur musun? Memur musun? Fazla merak. Bir dakika. Fazla merak göte. Bunu görmeseniz de olurdu. <laughs> Göndereyim. Manyağa bak, boy ve kilo mu ne yapacaksın? Gelemem ki. Neden? Neden? Neden diye bir cevap verelim. Sabah sabah gelebilir misin? Aga sabah gelebilir misin yazarsa videoyu şimdi yükleyemeyeceğim ya. Sabah da bunu da çekip yüklemem lazım. Sabah gelir misin? Neyse. Neyse, sohbet istekleri dur. Bir daha yazmış. Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. Nasılsın? Merhaba. Nasılsın? Konuştuklarım ki işe gitmem gerekiyor. Nasıl dışarı çıkayım, işe gitmem gerekiyor. Aba. Ne zaman? Ne zamana çıkarsın? Çıkarsın. İhtiyacım var. İhtiyacım var sana. Akşam 7'de çıkıyorum. Oha. <laughs> Yo, hiç zevkten soruyorum. Göster kaç sana ne? İstiyorsan gel gör. Malın bilgilerini alamazsın buradan. Kendin gelip bir dakika. Gelip görmen lazım. Ben abaza gördüm de bu kadar abaza görmedim. Zevkten diyor, göğüsler kaçtı ya. <laughs> Merhaba, nasılsın? Neredesin? Taksim meydanın oradaki tekelin arkasındaki evde yalnız yaşıyorum. Gel istersen.
Taksim Meydanı oradaki tekelin arkasındaki evde yalnız yaşıyorum. Gel istersen. <laughs> Bu bizi var ya, bu bizi. Taksim Meydanı orada. Taksim Meydanı'nın orada. Nasıl tanışacağız? O sana bağlı. Sıkıntına o İstersen evime gel.
Çalıda bir yılanla ezdirdi biliyor
<laughs> Benden iyi kız olurmuş ama ha. Dur biraz sanırım üzerine. Seni bir tanıyalım. Telefonunu ver, seni bir tanıyalım. 0545 bula bula 787 7. Abla bla. Dur. Salak mısın sen? Tel yok, tel yok. Yüz yüze, yüz yüze olur. Anca istersen o da zamanımı harcama. Merhaba, nasılsın? Bu niye cevap vermedi? Her evin var mı? Var. Var. Neredesin? Sen nerede oturuyorsun? Bir dakika lan, bunu geçelim. Sen nerede oturuyorsun? Ben bunu kafalarım bak. Ben bunu kafalarım aynen. Yüz yüze işte varım. Tamam gel. Tamam gel. Taksim meydanına. Orada ben seni alırım. Bunu oraya yollayalım, polisler kapsın bunu. Zaten millete bir faydası da yok bunun. Allah'ın abazası kartal. Taksim'e yakın mı? Bir dakika, bunu yazmadan önce Kartal nerede? Kartal lazım bana. Karaköy, Eminönü. Ulan Kartal nerede? Haritalar Kartal. Ulan yaz gitsin. Neyini kaybedeceksin zaten? Kartal. Taksim'e yakın mı? Ben bunu kafalar alırım yanıma. <laughs> Taksim'e yakın mı? Merhaba, nasılsın? Lan cevap verin lan. Almazsın, geç o numaraları. Sen bilirsin bana müşteri çok. Yolla gitsin. Birkaç saniye önce görüldü. Oğlum hemen görüyorlar lan. Ben ücretli görüşmüyorum. İstersen evime gel. Ne? Ücretli görüşmüyorum. Ücret nasıl açılır? Ücret diyor. Sana ücretsiz olsun. Ya da böyle yazarsak çok ya da dur. Sana ücretsiz olsun. Bu benim. <laughs> Oğlum bu iş bak çok yanlış yerlere gidiyor. Bir dakika.
Bu benim 5. ilişkim. Kim olacak? Gelirsen. Sen. Yılmaz ben bu arada. İyiyim teşekkürler sen. Yılmaz ben bu arada. Ben de Aleyna. Oğlum zaten isimlerimizi görüyoruz. Ne Yılmaz? Teren Kesron. Ben de Aleyna. Nerede? Neredesin? Sen nerede oturuyorsun? Oturuyorsun. Neredesin sen? Nerede oturuyorsun? Şunu bak, ben kadın olduğuna bile emin değilim. Ben de tanımadan seks yapmak isterim. Ama bir göreyim nereye gidiyorum. TLF numarasını veremem. Ya ben o zaman bay bay. Siktir git ya. O zaman bay bay. Şaka mısın sen? <laughs> Şaka mısın? Instagram var mı? SKYP adresin kimsin? SKYPH adresin kimsin? O neydi lan? Ha, hatırlıyordum da. Adresin kimsin? Hiçbiri yok. Hiçbiri yok. <laughs> Anadolu yakası. Anadolu yakası neresi oluyor? Ben hiçbir yeri bilmiyorum ki. Avrupa. Burası neresi oluyor? Burası neresi oluyor? Kartal mühendisi. Ana Kartal buradaymış. Taksim oradaymış. Çok uzakmış lan. Anadolu yakası mesela burası oluyordur. Ya da burası Anadolu yakası. Anadolu yakası burası. İman. Bakalım nereye? Kartal. Kartal derim. Kartal. Kartal. Totoş musun? O kim lan? <laughs> Ya Totoş'tan Motoş'tan anlamıyorum. Totoş musun? O kim? Hayır. Hayır. <laughs> Sever sevgili. Adın nedir? Yaşın nedir? <laughs> Cinsiyetin nedir? Adım, bununla bir de şaka yapalım ya. Adım Alexis. Yok, Alex Texas mıydı? Alexis. Ne lan onun ismi? Adım ne benim? Adım Aleyna Çakır Yılmaz. Yılmaz. 99 yaşında. Bir de neresi? Cinsiyetin nedir? Cinsiyetim de yukarısı kız, aşağısı erkek tatlım. Tatlım.
Küfür edecektim de etmeyeceğim. Ne iş yapar? Oğlum bunlar nedir lan? Adın ne? Adın nedir? Yaşın nedir? Cinsiyetin nedir? Adın nedir? Yaşın nedir? Niye iki kere yazıyorsun kardeşim? Bay bay. Siktir git. <laughs> Pardon. Bay bay. Zaten bu videoyu 18 yaşından üstü izleyebilir. <laughs> 18 yaşından küçükler izlerse zaten onlar da abazadır. Şaka yaptım. Merhaba, ne istiyorsunuz? Ya da dur, ya da dur, ya da dur. Bu videoya 50 like gelirse bunlara da cevap vereceğim. Şimdi bana bir sürü mesaj gelecek. Onların hepsine cevap vereceğim. Bunları da böyle ya da dur ya. 4 Levent'e yakınım. Çilingi tepede. Ben Mars'a daha yakınım. Orada buluşalım. Orada buluşalım tatlım. Ya neyse dur. Dur. Ha bak bunları izleyip bu sohbet uygulaması ücretsiz. Bunları izleyip bunu buldum. Şimdi bundan çıkalım. Çift görüntü olmasın. Şimdi bu video 50 like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Kartlar kısmındaki videoya da göz atmayı unutmayın. Görüşürüz.